Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roald Dahl'ın kaleme aldığı Matilda adlı kitabın özetini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Matilda Wormwood ailesine gelmiş ilk kız çocuktu ve diğer çocuklardan çok farklıydı çünkü çok zekiydi. Ama ailesi onun bu farklılıklarına hiç saygı duymuyordu ve onu hiç sevmiyordu. Çünkü yeni doğmuş bir çocuğun masraftan ibaret olduğunu düşünüyorlardı. Ama Matilda hepsinden çok çok farklıydı. Çok zekiydi. 2 yaşına geldiğinde kendi kişisel bakımını yapabiliyor, 4 yaşına geldiğinde ise hayatını artık bir düzene oturtmuş bulunuyordu. Her gün annesi, babası ve abisi evden çıktıktan sonra Matilda kendine kahvaltı hazırlıyor ve dergi okuyordu. Kısa sürede evdeki tüm dergileri okuyup bitirmişti ama bu ona yetmemişti. En yakındaki kütüphanenin yerini öğrendikten sonra her gün yürüyerek 10 sokak ötedeki kütüphaneye gidiyordu ve oradaki çocuk kitaplarını okuyordu. Bir müddet sonra da oradaki kütüphanedeki bütün çocuk kitaplarını okuduktan sonra farklı bir şeyler okumak istiyordu. Bir gün kütüphane görevlisi onun yanına geldi ve şöyle dedi. Artık her gün buraya gelmene gerek yok. İstersen bir kütüphane kartı çıkarttırabilir ve kitapları evine de götürebilirsin demişti. Matilda bu fırsatı hemen değerlendirip kabul etmişti. O günden 6 yaşına kadar Matilda sürekli kitap okuyup bilgisini güçlendiriyordu. Bir akşam babası Matilda'nın çok zekinden mütevellit olduğunu düşündüğüm bir şekilde Matilda'ya bağırmıştı. Çünkü onun sahtekar olduğunu, yalancı olduğunu düşünüyordu. Onda zekiliğin gram belirtisi yoktu. En azından babası öyle düşünüyordu. Matilda bunun üzerine babasını cezalandırmaya karar vermişti. Çünkü o da artık bir bireydi ve bireyler bireyleri haksız ya da haklı yerde olsa da cezalandırabildiği gibi onun da babasını ve annesini cezalandırabileceğini düşünmüştü. Tabii ki de gerektiği yerde. Sabah kalkıp babasının saç kremine sarı boya dökmüştü. Babası saç kremini sürdükten sonra şok olmuştu. Çünkü saçları sapsarı olmuştu. O haliyle işe gidemeyeceğinden dolayı şapkasını takıp işe gitmişti. Yanına Matilda'yı ve abisi Michael'ı da almıştı. İş yerindeki arabaları satarken arabaları tamir etmek için kullandığı şeyleri görünce Matilda babasına sahtekar olduğunu söylemişti. Ama babası sen hiçbir şeyden anlamazsın diyerek onu geri çevirmişti ve işine devam etmişti. Matilda onu tekrar cezalandırmak için şapkasına babasının araba tamponlarını tamir etmek için kullandığı süper yapıştırıcıyı babasının şapkasına sürmüştü. Bu babasına yetmişti ama ilerideki zamanlarda anlayacaktık ki bu hiç yeterli değildi. Zorluklarla kafasındaki şapkayı çıkardıktan sonra annesi Zinnia ve Harry onları lüks bir mekana götürmüştü. Lüks mekanda şapkayı çıkarmalarının rezillikleriyle kalmış ve oradan hızla ayrılmışlardı çünkü çok utanıyorlardı. Sonraki gün babasının iş yerine biri gelmişti. Agatha Trunchbull, Crunchymoll İlkokulu'nun müdürü. Arabayı alırken Harry'e yani Matilda'nın babasına bir soru sormuştu.
Bir çocuğun var mı? Çocuğun varsa istersen onu bizim okula da gönderebilirsin. Okulda çocuklara çok güzel eğitim veriyorum demişti. Harry hemen çocuğu baştan kovmak için teklif kabul etmiş ve Matilda'yı okula yazdırmıştı. Ertesi gün okula heyecanlı heyecanlı giden Matilda'nın hevesi çok kırılmıştı. Çünkü okul müdürü sanıldığı kadar iyi biri değildi. Hatta çok kötüydü. Çocuklara zarar veriyor. Çocukları istemediği zamanlarda ya da istediği zamanlarda kendi keyfine göre küçük yerlere kapatıyor ve onları cezalandırıyordu. Bağırıyordu. Ama o kötü günün aksine öğretmenleri çok iyiydi ve gününü güzelleştirmişti. Öğretmenleri çok nazik, çok neşeli ve eğlenceli bir öğretmendi. Öğretmen sınıfta çarpma işlemlerini çalıştırırken öğretmenin dikkatini bir şey çekmişti. Matilda öğretmenin söylediği küçük işlemler yani 2 çarpı 3 gibi işlemlerle ilgilenmiyordu. Matilda'ya zor bir soru sormuştu ama Matilda soruyu bilmişti. Öğretmenin çok dikkatini çeken Matilda bugünden sonra öğretmenin desteğiyle ortaokul konularını öğrenmeye başlamıştı. Öğretmeniyle daha çok sohbet eden Matilda şunu öğrenmişti ki ilkokul müdürü Bayan Trunchbull yani Agatha Trunchbull Bayan Honey'in teyzesiydi. Annesi Bayan Honey çok genç yaştayken ölmüştü. Babası da hiç bilinmeyen bir nedenle ofisinde ölü bulunmuştu. Ve Bayan Honey onun Trunchbull'un öldürdüğünü düşünüyordu. Küçükken yaşadığı o olaylardan sonra ilk kazandığı parasıyla birlikte o evden ayrılmıştı. Ama Bayan Honey'nin deyişiyle hazineleri yani evdeki annesinin babasının fotoğrafları ve en sevdiği Lily bebeği orada kalmıştı. Matilda Bayan Honey'e beraber gitsek ve oradaki hazinelerini alsak hiçbir şey olmaz, beraber gidelim demişti. Bayan Honey çok tehditkar bir şekilde kabul etmişti ve eski evine yani şu anki Bayan Trunchbull'un evine gitmişlerdi. Trunchbull evde yoktu ve gizlice eve girip evdeki eşyalarını almak istemişlerdi. Ama tam üst kata çıktıklarında, Lily bebeği almak için üst kata çıktıklarında Bayan Trunchbull eve gelmişti. Ufak bir kovalamacanın ardından elleri boş bir şekilde oradan kaçmışlardı. Ama Matilda'nın hiç kimseye söylemediği özel bir gücü vardı. Cisimleri uzaktan kendi hareket ettirebiliyordu. Hiçbir temas bulundurmadan. Bu gücünü Bayan Honey'e ilk söylemeye çalıştığında hani birine bir şey yaptığınızı gösterirsiniz ama gösterdiğinizi yapamazsınız ya. Evet, işte ondan olmuştu Matilda'ya ve gösterememişti. Ama gücünü nasıl kontrol edeceğini öğrendikten sonra Matilda ilk iş olarak Bayan Honey'nin hazinelerini almak için Bayan Trunchbull'un evine gitmişti. Evden Bayan Honey'nin hazinelerini aldıktan sonra Bayan Honey ile konuşurken Trunchbull'un korkularından biri yani batıl inançlarını öğrenmişti. Ve Bayan Trunchbull'u evde biraz korkutmuştu. Eşyaları gizli gizli hareket ettirerek. Ama Matilda'nın unuttuğu bir şey vardı.
Lily bebeği alırken Matilda orada kurdelesini unutmuştu. Kurdeleyi bulan Bayan Trunchbull yarın sabah okulun ilk günü Matilda'ya bunun hesabını sormak için hazırlanıyordu. Ve Bayan Honey sınıfa geldikten hemen sonra Bayan Trunchbull arkasından girerek Matilda'yı tutmaya çalıştı. Ama Bayan Honey buna engel oldu. Bayan Honey'i engellemek için Bayan Honey'nin kolunu sıkı sıkı tutan Trunchbull'ı Matilda güçleriyle kıskıvrak fırlattı ve Bayan Honey'nin kolunu kurtardı. Ama sonra çok sinirlenen Bayan Trunchbull ilk tuttuğu çocuğu camdan dışarı fırlatmak için hazırlanıyordu. Çok güçlüydü. Bunu yapabilirdi. Tam Trunchbull fırlattığında Matilda güçlerini kullanarak çocuğu uçurarak sınıfa bir kağıt uçak gibi geri fırlatmıştı ve Bayan Trunchbull'un üstüne düşmüştü çocuk. Trunchbull sersemlemişti. Ayağa kalktığı anda bir çocuğu yakalamak için hemen koşup onu yakalamaya çalışmıştı. Ama Matilda güçlerini kullanarak ona gene engel olmuştu ve Bayan Trunchbull büyük dünya maketinin üstüne fırlamıştı. Matilda tekrar güçlerini kullanarak dünya maketini döndürerek Bayan Trunchbull'un iyice beynini döndürmüştü. Tekrar birine saldırmak için hazırlanan Bayan Trunchbull son gücüyle koşup bir çocuğun üstüne saldırmıştı. Ama Matilda onu da kurtardı. Bayan Trunchbull kapıyı da kırarak okulun salonuna fırlamıştı. Sınıftaki çocuklar hemen bu fırsatı fırsat bilerek ona yaptıklarını cezalandırmak için ona ellerinde ne varsa atmaya başlamışlardı. Ve tüm okulda onlara ayak uydurduktan sonra Bayan Trunchbull sonunda gitmişti. Bu olaydan sonra Bayan Honey'nin bahçesinde konuşurken bir anda Bayan Honey'nin bahçesine bir araba girdi. O araba Matilda'nın annesinin ve babasının arabasıydı. Hemen gitmek istiyorlardı. Çünkü babasının arabaları sahtekarlıkla sattığı fiyatları öğrenen polisler onun dolandırıcılık yaptığını anlamıştı ve onun peşindeydi. Matilda o anki heyecanıyla öğretmenine "Beni evlat edinin öğretmenim, lütfen sizinle kalmak istiyorum" demişti. Bunun için zamanımız yok diyen babasına karşılık olarak Matilda çantasından hemen evrak edinme kağıtlarını çıkarmıştı. Ve o anda Wormwood'lar ilk defa kızlarının iyiliklerini düşünüp o kağıdı imzalamışlardı. Ve sonunda Wormwood'lar gitti. Agatha Trunchbull gitti. Ve onların gitmesiyle birlikte okulun müdürü Bayan Honey olmuştu. Artık mutlu mesut yaşayabilirlerdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Matilda kitabının özetini benden dinlediniz.